Evet, denizlerimizde bolca gördüğümüz istavrit balığı. Şimdi herkesin bildiği bir balık ama e, genç arkadaşlar soruyor. Abi biz balıkları bilmiyoruz diye. Onun için her yakaladığım balık cinsini anlatmaya çalışacağım. Bütün denizlerimizde olan bir balık. Kıraça, sarı kanat, baltabaş diye isimleri tabir ediliyor, ayrılıyor. Genelde Marmara Denizi'nde bolca bulunan bir balık. Gördüğünüz gibi de tipi böyle bir balık. Genç arkadaşlarımız öğrensin diye, bilsinler diye tanıtmak istedim.
Denizlerimizin kuru fasulyesi.
Evet, genelde balıkçıların tabiriyle kuru fasulye derler. Bolca bulunduğu için, ama son zamanlarda bayağı bir azaldı. Maalesef ki istavrit bile bayağı bir azaldı. Bu şekilde zararsız bir balık, lezzetli bir balık. Çaparı ile, tüyle kandırılabilen bir balık. Ağacıların da çok peşinde koşan bir balık. Oltası suda olan herkese rast gelsin.